Ya Bak hepsi kaçtı gördün mü? Bir tane hepsi kaçtı. Çek çek videoya çek video video. Çekiyorum. yakaladım. Ay yapmayın ya, korkutmayın ya. Ben ben size bir tane yakalayayım. Sen bak, o yaralı galiba. Bak. Bak, bak. Oy oy ben bunu ne yapayım ya? Çok tatlı. Aç şimdi gel. Yaralı var. Ol, ol, ol. Nerede? Gel gel şurada. Ay o da mı yaralı? Gel. Var? Ay şey. Oy çok tatlı. Ya, süper ya. Bir daha tut Evet, Biz de çek. baksanıza Bunu da bizim resmimiz çek ya. Bak. Bakın. Aa, Ayşe bir alsana kucağına Ayşe bir gel. Ayşe bir gel. Tatlı. Gel. Gel tut. Gel çek şey, resmini çek. Kıcılar. Ayşe Kıcılar. Bana bak. Kıcılar. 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 Bak. bırak sen. Tamam bana bak bana bak. Tamam. Tamam. Hadi giyin.